Şimdi bizim burada Google'un 5 tane projesine örnek vereyim ben size. Ne dediğimi anlamak için. Bu teknoloji geliştirenler sadece para için yapmıyor bunu. Yani parayla işleri yok. Para zaten bizim diyor. Dünyanın insana hükmetme temelinde. Şimdi Google'da bir robot projesi var. Yani şu an benim paylaşımlarımdan takip edenler bilir. Sentetik kastı dahil artık insan gibi görünür robotu yaptılar. İki, beyin projesi var. Brain projesi. Ben de insanın hafızasından robota aktarırım. Diyelim Abdurrahman burada. Robot Abdurrahman Ankara'da. Üçüncüsü gözlük projesi. Glass. Abdurrahman'ın gördüğünü bulut sisteme depo ederse robota da verebilir mi? Verebilir. Yani ona göre onu görür. Dördüncüsü, biz dijital dünya kuruyoruz ama diyor herhangi bir lider çıkar. Biz bu işte yokuz der. İnternetin fişini çeker. Onun için Google üstünden, Facebook üstünden gökyüzüne balon projesi var. Google'un Loon projesi. Ücretsiz internet verecekler. Önümüzdeki süreçte. Dünyanın her tarafına. İlk Porto Rico'da başladılar İnternet vermeye. Yani dijital dünyanın zemini ne dedim? İnternet, blockchain teknolojisi. Dolayısıyla şimdi buradaki şey şu. Bu insanların inancında bizde Muhittin Arabi Hazretleri'nin vahdeti vücut anlayışı var. Sonra İmam-ı Rabbani diyor ki vahdeti vücut değil, vahdeti şuhuttur diyor. Ben o değilim, ondanım. Bizim kendi İslam tefekküründe. Bu insanlar her şey bir diyor. Ama aynı şey değil. Kendi felsefelerinde. Her şey bir nedir? Nesnelerin interneti diyoruz ya. 5G nesnelerin interneti. 5G ile beraber singularity kavramı giriyor kavramımız, hayatımıza. O şu demektir. Bu dijital platform. Bu insanın ürettiği bir şey. İnsan vücudu biyolojik platform. Bu da fiziksel platform. Üç tane platform var. Üçü birleşirse ne olur? Her şey bir olur. Singularity'de. Nasıl birleşecek? Biyometrik çiple birleşir. İnsan derisinin altına biyometrik çip takarsanız eğer ne olur? Hem biyolojik hem fizik hem dijital platform birleşir. Peki bunun insana menfaatlerini anlatıyorlar. Avustralya hükümeti kampanya başladı. Sizi üstün insan yapalım, biyometrik çip takalım. Çin'de başladı. Avrupa'da, Amerika'da takacaklar herkese. Hastanelerde direkt. Muhtemelen birçok yerde uygulama başladı. Bu çip iyi mi? Evet. Sağlık açısından iyi. Doğru.
Yani dijital doktor. Terör açısından belki korur ama söylemedikleri bir şey var. Bu çip insana halüsinasyon gösterebilir. Kalbini durdurabilir. Peki ne oluyor? Doğumu ve ölümü ben kontrol edeceğim diyor. Azrail'in fonksiyonu bende. Gen bankaları kuruyorum. Doğumu da ben şey yapacağım. İnsan fıtratı nedir? Bizim okullarda okutuluyor. Cinsiyet eşitliği teorisi var. Bizde deneme olarak okutuluyor da Batı'da yaygınlaştı. Kadın, iki kadın evlenirse aile, iki erkek evlenirse aile diyor. Kadın erkek eşitliği değil bu. Ve kaynağı belli, nereden çıktı? Dünyaya neyi empoze edildi? İnsan fıtratını, aile yapısını değiştirmeye yönelik dijital kurgu endeksli projeler. Dolayısıyla dijital dünyanın arkasındaki akıl bu yüzyılda, 21. yüzyılda ben dünya insan kaynağına hakim olacağım. Onun için dijital dünyayı eğitim amaçlı kullanan bir mekanizma var. Justin Bieber İstanbul'a geldiğinde sokaklar neredeyse durmuştu o çocuklardan. 12-13 yaş çocuklar. Takipçisi 100 milyondan fazla Katy Perry var. Efendim Lady Gaga var, Selena Gomez var. John Hopkins Üniversitesi Özel Yetenekli Gençler Programı'ndan geçme bu idoller. Sanal şeyh diyorum ben bunlara. Bizim anladığımız anlamda değil de. Dolayısıyla 20. yüzyıl insan kaynağında hocalar vardı bunların kendine göre hoca dediği. Artık dijital dünya var. Dijital dünyada sosyal medyadan örnek vereyim. Bir ülkenin, bir şehrin, bir şehirdeki bir ilçenin, bir ilçedeki bir mahallenin, bir mahalledeki bir evin, bir evdeki bir bireyin gündemini biliyor. Arka planda istatistik analiz programları var bunların. Siber istihbarat dediğimiz olay bu zaten. Artık İstanbul'da bugün bu gece en çok hangi kelimenin konuştuğunu analiz edebiliyorlar. Dolayısıyla o kelimeden hareketle sahte hesaplar üstünden operasyon çekiyorlar millete. Yani Erdoğan resimli hesapta açar, Atatürk resimli hesapta açar, başka bir de hesapta açar. Kaşıyor milleti, sinir bozuyor, asap bozuyor. Hele de bir mahalli problem varsa bunun üstüne gidip öfkeyi neye dönüştürüyor? İsyana ve sokağa sürebiliyorlar. Bunu Gezi Parkı'nda bir test ettiler Türkiye'de. Hong Kong'da, Brezilya'da, turuncu devrimlerinde bu bir şeyle bu bir test edildi. Dolayısıyla eğer aşağıdaki gelen genç, mücadelemiz bu. Abdurrahman'ın verdiği konferansları, yaptığı çalışmaları, videoları ben önemsiyorum. Neden? Çünkü sosyal medyayı Dünya gençliğini ortak bir noktada kendi kültürel anlayışına göre eğiten bir akıl var. Ben senin gencini kapacağım diyor. Biz de şimdi buna karşı Abdurrahman da ayrı bir mücadele veriyor. Anlatıyor sistemi. Dolayısıyla sosyal medya bir eğitim alanı. Kim için? O da kullanana hizmet ediyor ama bu insanlar gençlerin beynine öyle bir format atayım ki diyor. Artık bir daha kim ne derse desin. Şimdi mesela sosyal medyada benimle ilgili Beyaz TV'de şu amblemleri tanıttık. Ondan sonra kafa bulucu, güya deli deyici bir kampanya başlattılar. Ben baktım kim başlattı diye, <laughs> kesinlikle yerli bir şey değil. Şimdi orada 1,5 milyon takipçili hesaplara parayla onu yayınlattırıyorlar. Ekran görüntüsü. Aşağıda bir sürü genç kendince kafa buluyor. Teknolojiden ne anlar, oradan ne anlar filan. Onlardan merak ettim. 8-10 tanesine yazdım. Benim sayfamı inceledin mi? Yok. Gir incele bakayım. İnceleyince şey olanlar özür diledi. Ya biz tanımıyorduk filan gibisinden. Çünkü doğru ne, yanlış ne hiçbir önemi yok. Algıyla yönetiyorlar. Algı. Yani sosyal medya sürecini yöneten bir bu konuda uzmanlaşmış siber bir ekip var. 2015 yılında CIA yeniden yapılandı medyaya düşen habere göre. Artık bilgi kaynağı problemimiz yok diyor. Bilgi var. Onu analiz edecek analiste ihtiyacımız var diyor. %75 analistlerden oluşan yeni bir şey yaptı. Analiz nedir arkadaşlar? Ondan sonra soru cevaba geçelim. Bakın. Türkiye'de ekranlara bakın. Ana haberde dinlediğiniz haberin üstünde ve ötesinde laf söyleyen bir iki kişi var. Efendim Trump Birleşmiş Milletler'de onu dedi. Şöyle elbise giydi. O da şuna şunu dedi. Bu da onu dedikodu bunlar ya. Yani şimdi mesela Birleşmiş Milletler'de Trump ne dedi? Ben küreselciliğe karşıyım. İdeolojiye dedi, değil mi? Buyurun var. Bizi takip edenler biliyor. Trump seçilmeden önce bu ekibin ulus devletçi olduğunu, din kökenli olduğunu ve küreselcilerle mücadelesi olduğunu, seçildiklerinde kendilerini Batı Roma kabul edip tüm dünyaya ateş edeceklerini, küresel mekanizma STK'lar üstünden gidiyor. BM, NATO, yani dünyada ne kadar sivil toplum kuruluşu varsa FIFA'dan tut, organizasyonel yapısı ulusüstü bu güçlere ait. Yani hakimiyet orada. Bunlardan mümkünse çıkacağını, bak Dünya Ticaret Örgütü'nden çıkmak istiyor. Bunları yazdık. Niye yazdık bunları? Çünkü tarafları tanıyorsun. Şimdi şurada bir kedi var. Şurada bir ciğer var. Kasap da burada duruyor. Kasap içeriye gittiğinde ne olur? O kedi o ciğeri alır. Dolayısıyla dünyada karşı tarafı bilmezseniz analizlerde dedikodu yaparsınız. Mesela şimdi bu suyu örnek veriyorum, döktüm. Şurada bir priz varsa ne olur?
Yangın çıkar. Allah göstermesin. Hücum olur mu kapıya? Olur. Burada bir sıkışma olur mu? Olur. Ve o arada doktor devreye girer, sağlık, polis girer, itfaiye girer, aileler girer. Doktor işe gelmemişse, bak ikinci kategoriye geçtim, yakalanır. Ya işmiş yok, hasta hasta benim işim var, tüyüm derse yakalanır. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci kademeye kadar ben burada analiz yapabilirim. Değil mi? Bu gaybı bilmek mi? Hayır. Şimdi bizim analizlerde ya falcı mısın diyor sen. İşte aynen bunun falcılıkla ne alakası var? İşte Batı analitik düşünüyor. Olabilecek şeyleri peşinen yapıyor. Bizim şimdi filmler var, organize işler filan. Bir filmin senaryosunu yazan kişi oturup A'dan Z'ye her şeyi yazıyor mu? Baştan filmin sonunu biliyor değil mi? İşte dünyadaki organize akıl da birçok şeyde organize çalışıyor. Bize de düşen rahmani akıl o şeytani aklı yener diyeceğiz. Çünkü karşındaki insana baktığında saniyeler bazında 3 aşağı 5 yukarı kim olduğu, ne düşündüğü ayan beyan ortada zaten. Bana eğer kişileri kendi söylemleriyle tanımaya kalkarsak hapı yutarız. Çünkü benim yanıma niye geldi? Kandırmaya mı geldi beni? Arka planı ne? Dolayısıyla <coughs> konu ne olursa olsun neden, niçin, nasıl ve niye? Sorularını sormamız gerekiyor. Tarihteki olaylara da öyle. 1492'den sonra özellikle Engizasyon, 1492 Amerika'nın keşfi, 1492'de Avrupa'ya yayılış, o hikayeyi bugüne kadar eğer ipin ucunu kesintisiz getirirsek hakikaten, çünkü bizim öyle bir yerimiz var ki şu an Türk milleti olaraktan, Anadolu insanı olaraktan selamun aleyküm diyerek Tanzanya'ya kadar gidiyoruz. Doğu Türkistan'a kadar Türkçe konuşarak gidiyoruz. İşte blockchain dediğim dijital dünyada önemli fırsatlar önümüzde. Reel dünyada yapamadıklarımızı burada bambaşka sonuç alabiliriz. Temel şey analiz etmemiz lazım.